Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi göstereyim. İlk önce hile Toca Boca'yı nasıl yükledim. Bakın, Google'a giriyorsunuz. Bakın. Şunu yazıyorsunuz. Bakın, buradakini Play Mods yazıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra ilk baştaki Play Mods'a tıklıyorsunuz. Tamam. <sighs> Bakın, Scores Google açıldı. Bakın. Burada Play Mods yazıyor, haberiniz olsun. Bakın. Play Mods'un yanındaki indir tuşuna basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Bayağı da bekliyor olabilirsiniz. Sonra yüklenince giriyorsunuz. Evet. Giriyorsunuz. Sonra buraya istediğiniz bir oyunu, ama kaldırılan oyunlar olmuyor. İstediğiniz bir oyunu yazıyorsunuz. Ben Toca Life yazacağım. Toca Boca yazdım ama. Sonra hepsi Toca Boca ama bence siz ilk baştakine tıklayın çünkü ilk baştaki gerçek Toca Boca oluyor. Şimdi sonra arkadaşlar buradan indirmeyi basıyorsunuz. Sonra bütün her şey açık oluyor. Şimdi ise şu ekrandaki kediyi nasıl yaptığımı göstereceğim. Yükleme yerini ama size bir şey daha söyleyeyim. Play Mod sadece Samsung'larda yükleniyor. Samsung'larda yükleniyor sadece, o yüzden şey, ama Apple'larda sadece Happy Mod yükleniyor. Happy Mod. Bunu yazıyorsunuz. Sonra oradan indiriyorsunuz. İstediğiniz bir tane şey indiriyorsunuz. Mesela Toca Boca. Şimdi ekrandaki bu uçan kediyi nasıl yaptım göstereceğim. İndirme yerine gidiyorsunuz. Sihirmeji yazıyorsunuz. Sihirmeji yazıyorsunuz. Farklı okunuş da olabilir. Sihirmeji yazıyorsunuz. Ama resmi böyle olması lazım. Böyle. Resmi hiç değişmiyor. Sonra oraya gidiyorsunuz. Bir dakika gireyim ben. Heh. Gidiyorsunuz. Size iki tane şey düşüyor. Bir tanesini seçiyorsunuz. Bir tanesinde şey işte neyse. İşte bir tanesi kalıyor sizin ekranınızda.
Sonra çevrim içi galeriye giriyorsunuz. Burada indir olanları istediğinizi indiriyorsunuz ama premium'u olanları yapamıyorsunuz. Ama premium alırsanız tabii ki de yapabiliyorsunuz. Sonra istediğinizi seçtikten sonra, bir dakika, seçtikten sonra indirilen dosyaları tıklıyorsunuz. Mesela bende Squirtle var. Bir dakika. Ben kendi kimi sileyim, bir dakika, bir dakika. Ben de ilk başta Neko ve Miku vardı. Onu şey yapabiliyorsunuz ama onları silemiyorsunuz. Onlar dışında. Tabii benim bu deli kedi neredeyse. Onu kapatacağım iki dakika. Ya dur ya. Şu Nyan Cat. Bakın. İşte siz mesela Nyan Cat. Şurada seçme tuşu var. Ona basıyorsunuz. Bakın. Ortaya çıktı. Kaldır diyorsunuz ama silinmiyor. Sadece şuradan siliniyor. Bakın. Neko ve Miku sadece silinmiyor. O kadar. Böyle. Şimdi. Eğer Roblox'u özlediyseniz ve ona benzer bir oyun oynamak istiyorsanız sıkıntı buldum. O bir parkur yüklüyorsunuz. Orada karakter yapabiliyorsunuz. Ama gerçek hayatta parayla da Robux almıyorsunuz tabii de. O bir parkur. İnternetsiz. Haberiniz olsun. Yani bence bunu indirin. Bir de Duolingo. Burada istediğiniz bir dili seçiyorsunuz. Ben İngilizceyi seçiyorum tabii. Bakın şurada yazısı var. Duolingo. Almanca var. Özbekçe var. Her dil var. Her dili öğretiyoruz. Sesli şeyler de var. Ama gerçek değil tabii. Ben ana ekranımı aldım. Bakın. Buraya koydum. Çok tatlı duruyor çünkü. Şu an oradaki tatlı mıydı? Ölmüş lan. Ölmüş. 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 Nasıl tatlı olabiliyor? Evet. Şu zar. Bilmiyorsanız göstereyim içine girip. Bakın. Bakın. Bunlar var. Şuradaki artı işaretine basınca böyle oluyor. Bakın böyle. Sadece 9 tane yeri oluyor. Şuradan da azaltıyorsunuz yerini. Pardon, bir dakika. Heh. Şuradan da azaltıyorsunuz onun yerini. Ben azaltayım hepsini. Bunu akımda kullanırken görmüşsünüzdür. Bakın. Böyle böyle böyle. Böyle böyle. Onu yüklemek istiyorsanız şimdi size söylüyorum. Adı Zar. Mavi ve 3 tane noktası var. Mavi. Mavi. Ama tabii şöyle 3 tane nokta olacak arkadaşlar. Şöyle değil. Şöyle değil. Şöyle değil. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Koşmadan.